Merhaba arkadaşlar, hadi gelin bakalım şu an kalbinizdeki kişi tam karşınızda olsa size ne söylemek istermiş, bununla ilgili bir açılım yapalım. Üç farklı destemizden mesajlar alacağım ve üç grup şeklinde alacağım arkadaşlar. Birinci grubum için, ikinci grubum için ve üçüncü grubum için. Evet, gelin bakalım. Birinci grubum için, ikinci grubum için ve üçüncü grubum için. Haydi bakalım. Masayı salladım, çok pardon. Evet, gelin bakalım. Birinci grubum için, ikinci grubum için ve üçüncü grubum için. Gelin arkadaşlar. Birinci grubum için pişmanlık. Sana çok haksızlıklar yaptım, seni çok üzdüm. Her şeyin farkındayım ama çok pişmanım ve büyük bir aşkla geri dönüyorum. Ne olur beni kabul et, bir şans daha ver diyor. Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum diyor arkadaşlar. Bakın nasıl, nasıl senkronize gibi geldi. Umursamaz gibi görünüyorum, farkındayım. Sana olan duygularımı göstereceğim. Sen benim güneşimsin arkadaşlar. Mesajların senkronizasyonuna bakar mısınız? Tarot bir muhteşem. Enerji okumak bir muhteşem. İkinci grubum için arkadaşlar. Karşılıksız aşk. Ne zormuş uzaktan sevmek. Sanki hep yanındaymış gibi hissetmek. Hep seni düşünüyorum. Oysa sen hayallerinin peşindesin diyor size. Şu anda dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasında sana bakarım diyor. Aa, böyle de gösteriyor olabilir kendisini size şu anda. Şu an bana dokunma, bazı şeyleri düşünmem lazım. Beni bu dönem yalnız bırakır mısın diyor. Arkadaşlar bakın, uzaktan olduğu o kadar belli ki. Ama size duygularını göstermemek için çabalıyor. Muhtemelen size hiç ilgilenmiyor mu, ilgilenmiyormuş gibi kendisini gösteriyor olabilir. Çok, bu da çok senkronize geldi. Hadi gelin bakalım üçüncü grubumuz ne diyor? Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, senden asla vazgeçmeyeceğim diyor. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım diyor. Arkadaşlar burada bir kararlılık durumu var. Muhtemelen sizi seçecek biri var. Ama e, aldatmakla ilgili bir konunuz geçtiyse hayır aldatmadım ve aldatmıyorum da diyor. Seni kıskanıyorum. İstemeden seni kırıyorsam özür dilerim. Kıskandığını, sizi kıskandığı için size böyle bir duygu yaşatıyor olabilir arkadaşlar. Yani sizin onu aldattığınızı düşündüğü ya da size, sizin onu aldattığınızdan korktuğu için böyle bir psikolojiyle aslında size aynalama yapıyor olabilir kişi. Eğer uyumlandıysanız lütfen alın, kabul edin. Ee, be- beğeni yapmayı, yorumlarda buluşmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayalım. Bu arada yeni katılanlar aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım güzel